Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Çok kolay bir yöntemle kat kat tel tel ayrılan katmer tarifi hazırladım. Bu tarifi kaçırmayın, mutlaka deneyin. Hadi buyurun tarife geçelim. Hepinize iyi seyirler. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt alıyorum ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şeker de ilavesi yaptım ama maalesef çekimini yapmamışım. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sonrasında azar azar unumu ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Elimle güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kıvamı çok sert olmamalı. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde ediyorum. Lütfen sert bir hamur elde etmeyelim. Hamurumu tabağımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak çok güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu ne kadar pürüzsüz bir kıvama getirirseniz bir o kadar güzel katmer e, elde ederiz. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Görüyorsunuz, sakız kıvamına geldikten sonra yoğurma aşamasını bitiriyorum. Hamurumu toparlıyorum. Sizler için hemen hamurun kıvamını göstereyim. Ve hiç beklemeden silindir haline getiriyorum. Ve toplamda sekiz parçaya bölüyorum. Bu arada bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kurtarıcı bir tariftir. Dilerseniz akşamdan yoğurup sabah kahvaltılarınıza gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor ve yapımı da oldukça kolay. Herkes yapabilir. Kestikten sonra beze yapmaya geçiyorum. Görüyorsunuz bezelerimizi pürüzsüz olmalarına özen gösteriyoruz. Hepsini aynı bu şekilde beze yaptıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Tepsinin içerisine aldıktan sonra ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Ve üzerlerini güzel bir şekilde kapatıyorum. Hafif bir şekilde un serptikten sonra bezemi açmaya başlıyorum. Bir merdane yardımıyla açacağız. Çok fazla değil, sadece bir pasta tabağının büyüklüğünde açmamız yeterli.
Çok kolay bir tarif, herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Aynı sekiz bezeyi aynı şekilde aynı yöntemle açıyorum. Ama ara sıra ters düz ve ondan destek almayı ihmal etmeyelim lütfen. Hepsini açıp bitirdikten sonra artık üst üste getiriyorum. Ve erimiş tereyağı veya margarinden üzerine sürüyorum. Yaklaşık yüz elli gram tereyağı kullandım. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Lütfen oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. Aksi takdirde bizi çok uğraştıracaktır. Bu aşamaları biraz hızlı bir şekilde göstermek istedim ki sizler izlerken sıkılmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoma beğeni vermeyi beğeniyorsanız ve yorum bırakmayı unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Ve son katı e, yaptıktan sonra üzerine tereyağımla sürmüyorum. Üzerini kapatıyorum ve yaklaşık on beş dakika buzlukta beklettikten sonra artık açmaya başlıyorum. Çok basit bir şekilde. Ondan destek alıyorum ve elimle öncelikle hafif bir şekilde açtıktan sonra aynı şekilde merdane ile yardım alarak hamurumu açmaya başlıyorum. Ara sıra düz ters yapalım ki tezgahımızın üzerine yapışma olmasın. O kadar kolay bir katmer yapımı ki herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Gerçekten bu tarifi kaçırmanızı istemiyorum. Mutlaka deneyin. Eğer denediyseniz yorum kısımlarına bırakmayı unutmayın. Böylece başkalarına fikir vermiş olursunuz. Açabildiğimiz kadar açalım, ne kadar ince yaparsak bir o kadar katmerlerimiz tel tel ayrılacaktır. Aynı şekilde tereyağından her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Sürdükten sonra hemen katlama aşamasına geçiyorum. Rulo şeklinde sarıyorum artık. Rulo şeklinde sardıktan sonra elimle özellikle orta kısmını biraz inceltmeye çalışıyorum.
Ve e, incelttikten sonra kendi etrafında sarıyorum. Dilerseniz bu aşamaya geldikten sonra buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Kaldığınız yerden devam ederek sabah gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Üzerini kapatıyorum ve yaklaşık on dakika bekletiyorum. on dakikanın sonunda artık katmerimi açmaya başlıyorum. Aynı şekilde biraz undan destek alarak ve uç kısmını alt kısma getirerek katmerimin şeklini vermiş oluyorum. Bu sayede çok daha düzgün bir şekilde pişecektir. Öncelikle elimle, sonrasında bir merdane yardımıyla açmaya başlayacağım katmerimi. İnanın ki o kadar kolay ki yapımı bir saatinizi bile almıyor. Bir tepsi büyüklüğünde yapıyorum. Yaklaşık otuz santimlik açıyorum katmerimi. Bu arada kanalımın içerisinde birçok katmer tarifi bulabilirsiniz. YouTube'un içerisine girdikten sonra arama kısmına şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma ulaşabilirsiniz. Rahat bir şekilde. Katmerimizi bu kadar açmamız yeterli. Çok aşırı incecik açmadım. Çok fazla da kalın kalmadı. Orta bir şekilde açtıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Bu arada yağlı kağıt kullandım. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz de ama lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Katmerimi tepsime aldıktan sonra önce bir düzeltiyorum. Sonrasında bir yumurta sarısının üzerine sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim lütfen. Yumurtanın sarısını sürdükten sonra keskin bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. Bıçağın lütfen keskin olmasına özen gösterelim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecede otuz dakikamızı alıyor. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Çünkü mutlaka fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten görüntüsü bile yetiyor. Çok e, güzel bir katmer tarifi ortaya çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de e, iç kısmını göstermek istiyorum ama hala çok sıcaktı.
Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Eminim ki hiç pişman olmayacaksınız. Bakın içerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Dediğim gibi hala sıcaktı. Sadece ilk sıcağı çıktıktan sonra sizlere gösterdim. Sizler katmerin güzelliğini izlerken ben sizlere veda edeyim. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.